Merhaba arkadaşlar, Ertan Köz Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Çift yarık tek yarık deneylerinden tek yarık deneyiyle karşınızdayım. Burada sekiz tane özellik var tek yarıkla ilgili, bir de formülümüz var. Bu sekiz özellikten beş tanesini burada tekrar etmiş olacağız. Konuyu bir nevi özet geçmiş olacağız. O yüzden böyle bir soruyu seçtim burada. Gelin birlikte bakalım. Tek yarık deneyinde ne oluyordu? Bir kırmızı ışık kullanılmış, lazer ışığı. Farklı renkte olabilir ama tek renk ışık kullanıyoruz. Işık dar aralıktan geçerken, şuradaki yarık genişliğine W diyorduk. Bu aralıktan geçerken ışığın dalga boyuna lambda diyorduk. Ekranla fant arası uzaklığa büyük L diyorduk. Onları da yazalım isterseniz. Buradan geçerken dalgalar halinde yayılıyor ki ekran üzerinde aydınlık karanlık saçaklar oluşuyor. Ve o aydınlık karanlık saçaklar da şöyle oluşturalım isterseniz. Şuraya bir tane daha çizeyim ben. Şöyle yapayım. Bir nevi de konuyu hafiften hatırlayalım. Merkezi aydınlık saçak diğer saçak genişliği iki katı kadar da, o yüzden orayı daha geniş çiziyorum. Şunları daha dar. Bakın bu kısım soruda sorulmamış ama konuyu özetlemek anlamında da bundan da bahsediyorum. Şöyle. Merkezi aydınlık saçak A sıfır oluyor. Burası birinci karanlık saçağımız, birinci aydınlık saçağımız. Yukarıda ikinci karanlık saçağımız var. Alt taraf bunun simetrisi birinci karanlık saçak, birinci aydınlık saçak, ikinci karanlık saçak, ikinci aydınlık saçak diye devam ediyor. Su dalgada girişime benzer bir şey. Aslında aynı. O da dalga, bu da dalga girişim yapıyor. İkisi de. Orada katar oluşuyor da burada aydınlık oluşuyor. Orada düğüm oluşuyor da burada karanlık oluşmuş oluyor. Tek farkı o aslında. Tamam arkadaşlarım. Burada ne vardı? Merkezi aydınlık saçağın genişliği iki delta x oluyordu saçak aralığı. Ardışık iki karanlık ya da ardışık iki aydınlık arası uzaklığa saçak aralığı ya da saçak genişleniyordu. Tek yarıkta merkezi aydınlık saçağın genişliği iki delta x oluyordu. Ama diğer saçak genişlikleri delta x kadar oluyordu. Onu da hatırlamış olalım. Formülümüzde söyleyeyim. Delta x eşittir. Matematik hesabına girilmez ama formül lazım tabii ki. D. Bakın kitapta bu kadar veriyor. N'i özellik olarak veriyor ama ben n'i buraya ekliyorum. N ne? Yarık düzlemi ile ekran arasındaki ortamın kırıcılık indisi. Eğer farklı ise orası, yani farklı bir ortam verdiyse havadan, o zaman o n'i de oraya yazıyoruz. Özellik olarak veriyor. Ben direkt buraya ekliyorum. Özelliği buraya yerleştirmiş oldum dolayısıyla formüle. Tamam arkadaşlarım. L lambda ile delta x doğru orantılıymış. D n ile ters orantılıymış. Bu mantıkla sorumuza artık geçelim. Perde desenle ilgili söylenenler hangisi yanlıştır diyor. Yanlışa bakacakmışız. A şıkkıyla başlayalım. Perde yarık düzleminden uzaklaştırılırsa, yani L artırılırsa diyor. Bakın dikkat ederseniz L ile delta x doğru orantı. O zaman L'yi artırırsak delta x'imiz ne yapacak? Artacak. Perdenin birim uzunluğunda oluşan saçak sayısı azalır demiş. Delta x artınca saçak aralığı, perdenin boyu sınırlı sonuçta. O zaman saçak sayısı ona da n diyecek olursak o ne yapacak? Doğal olarak azalacak. Dolayısıyla bir doğruymuş. Biz yanlışı aradığımız için devam ediyoruz. Işık kaynağı yarık düzlemine yaklaştırırsa diyor. Arkadaşlar ışık kaynağı yarık düzlemine yaklaştığında bu bir özellik sorusu. Bakın hiçbir şey değişmiyor formülde. L, lambda, D, N'den hiçbiri değişmiyor. Saçak aralığı dolayısıyla değişmez. Sadece ne olur biliyor musunuz?
Perdeye bir miktar ışık kaynağı yaklaştığı için aydınlık saçakların parlaklığı artar. Karanlıkta zaten değişmez. Özelliğimizde bu özelliği de hatırlamış olalım. Mesela değişmez demiş. Doğru söylemiş bunda. Ceyhan'la devam. Yarık düzlemiyle perde arası suyla doldurulursa, yani N artarsa diyor arkadaşlar. N arttırırsa delta x'te ters orantı, o zaman delta x'imiz ne yapar? Azalır. Saçak sayısını soruyorsa artar diyeceğiz. Ne demiş burada? Saçak genişliği, pardon, saçak arasındaki uzaklık azalır demiş. Aydınlık saçaklar arası uzaklık ardışık iki azalır demiş. Evet, delta x'imiz azaldı. Dolayısıyla doğru söylemiş. Devam Denizli ile. Kırmızı lazer kaynağı yerine yeşil lazer kaynağı kullanırsa saçak genişliği ne olur demiş. Önce bir dalga boylarını söylememiz lazım. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor sıralaması vardı hatırlarsanız. Yukarıdan aşağı doğru indikçe arkadaşlar enerji artar, frekans artar ama dalga boyu azalır. O zaman yeşilin dalga boyu daha az olacakmış. Dolayısıyla dalga boyu küçülürse lambdamız delta x'imiz de ne yapar? Azalır. Burada saçak genişliği küçülür demiş. Doğru söylemiş. Edirne, yarık genişliği daha küçük bir yarık düzlemi kullanılırsa, yarık genişliği daha küçük bir yarık düzlemi, yani W küçültülürse diyor. W'yu azaltırsak, e, bu arada ben D diye yazdım ama burası W arkadaşlar. Çift yarıkta D yazıyoruz, tek yarıkta W yazıyoruz. Umarım ona takılmamışsınızdır. Dolayısıyla W azaltırsa delta x'imiz ne yapacak? Artacak burada. Ee, burada ne demiş? Birinci karanlık saçak A noktasına yaklaşır demiş. A noktası dediğimiz merkez. Merkezi aydınlık saçak. Saçak genişliği arttığı için tam aksine A'dan uzaklaşma olur, yaklaşmaz. O yüzden yanlışımız Edirne olacakmış. Tamam arkadaşlarım, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone değilseniz mutlaka abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni yapmayı unutmayalım lütfen. Destek olalım.